Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Farchas. Gördüğünüz üzere bugün ben ve kaslarım yeni bir maceraya atılıyoruz. Lafı çok uzatmadan direkt başlayalım. Bak bakalım koca olan. Evet. Buradan görevimizi alıyoruz. Bize yukarı çıkmamızı söylüyor. Burada gemiye bakacakmışız. Köprüdeki düşmanlara da baktık. Hadi bakalım.
That went swimmingly.
Buradan taş ve ağaçları toplayacağız. Yanlış hatırlamıyorsam 12 veya 14 olmalıydı bunun sayısı. İkisinin de hem taş hem odun. Böylelikle tam eşya üretebiliyorduk. Arkadaşlar ben Albion'da yeni bir oyuncu değilim ama çok eski bir oyuncu da değilim. Ortalama kendi halimde bir oyuncuyum. Ve bu oyunu çok güzel bir şekilde öğrenmeye, yeni şeyler denemeye, birlikte güzel güzel maceralar yaşamayı düşünüyorum.
Doing great. You're my welcome.
Daha önce hiç oynamadığım bir silah düşündüm.
Sure. So far, so good.
Yanlış seçtik. Gerçi o da olur, o da olur. Fark etmez. Burası için fark etmez. Bu bölüm tutorial bölümü. Burada yaratıkları kesmemizi istiyor bizden. Utanmasam yetenekleri <laughs> kaçıracağım. Evet, bu Destiny Board. Buna sonra geliriz. Kader tahtası. Burada yine görevleri yapacağız.
You killed those heretics? Good work.
Tutorial'da böyle görevleri yapıp size oyunu biraz anlatmaya çalışıyor kendi arasında.
I have lots to trade.
Bir tane binek alalım.
Got everything?
Bu arada ben de buraları unutmuşum. Ne yalan söyleyeyim.
You handled yourself well, friend.
Burada görevciyi bulduk yine. Bir bundan.
Finest tool.
Bir de bundan. Evet, doğru hatırlıyormuşum. 12'ymiş. Arkadaşlar az önceki odun ve taş toplama yerinden 12 tane toplarsanız direkt bunları da size bu görevde vermiş oluyor. Eşeğimiz buradaymış. Yani şuradaki arkadaşlar gibi toplamış olmuyorsunuz tekrardan. Evet, burada map'i açtırdı.
Back on.
Forest'a gidelim bakalım ormanımıza. Evet, burada tilki keseceğiz. Ve yüzeceğiz tabii ki. Onun için kestik zaten. Ve şu odundan toplayacağız. Yine içeri girdiğimizde bize bazı eşyalar ürettirecek. Dolayısıyla tekrar tekrar 2-3 kere buraya gelmemek için görev bitmesine rağmen biraz daha çantaya topluyorum. Biraz toplayacağım. Zaten fazlasını atarız. Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Ben bu oyunda gathering ve crafting çok yapmadım bugüne kadar. Yapmayacağımı düşünüyorum hala. Toplama ve üretimi, eşya üretimi yapmayacağımı düşünüyorum. Bu ayarlara da geleceğiz. Sohbet ayarlarını da ayarlamamız lazım. Onları da gösteririm. Ama Corrupted olsun, Avalon olsun, Mist olsun, Açık Dünya olsun bir sürü bir şey deneyesim var. İnanın daha bu serinin adını bile düşünmedim. Yani belki Albion günlükleri, belki Albion maceraları. Zaten YouTube'a attığımda görürsünüz siz de başlığı. Böyle bir seri olacak. Ama komple böyle hadi ormanların arasında gezelim, sahillerde yürüyelim gibi bir seri de olmayacak arkadaşlar. Oyunda güzel ve seri şekilde kasılmaya çalışacağız. Yüksek seviyelere erişmeye çalışacağız. Kısacası birlikte eğlendiğimiz, birlikte öğrendiğimiz, birlikte geliştiğimiz bir seri olacak diyebilirim.
Burada <laughs> evet Gatherer Achievement'ı açıldı. Oyuna son gelen güncellemelerle beraber bir sürü achievement geldi ve her achievement'la beraber ufak ufak ama çok değerli hediyeler alıyorsunuz. Hatta ufak demek belki az kalır. Ortalama diyebiliriz. Yani bir yerde aslında güzel hediyeler alıyorsunuz, evet. Başlangıç için çok değerli. Evet, burada biraz abartmış olabilirim 90-90 ama bilmiyorum sayısını. Bakalım, dediğim gibi fazla gelirse atarız. Evet, şimdi de dağlara gideceğiz ve ore ve fiber, maden ve kumaş toplayacağız diyebiliriz. Bu kısımlar biraz sıkıcı olabilir fakat yapacak bir şey yok. Evet, neredeyse çantayı doldurduk. Geri dönebiliriz. Fazla bile toplamış olabilirim. Çok da önemli değil. Evet, burada refine ediyoruz. Çok güzel. Yine refine ediyoruz. Tekrar. Refiner <laughs> achievement'ı da aldık. Daha doğrusu bu achievement değil. Bu Destiny Board'la alakalı bir şey. İleride zaten yine bahsederiz.
Stick to the basics.
Güzel. Bununla konuşacağız şimdi.
She floats again.
Tamam. Evet, yine Destiny Board, Destiny Board. Tamam. Şimdi burada bize ormanın içindeki sarı parlayan yere git ve oradan Heretic map'ini al dedi. Ve bunu yapacağız. Evet. Ayrıca Space'e basarak auto attack yapabilirsin gibi bir uyarı yaptı galiba. Bakın yürüyorum ve Space'e basacağım. Evet, bilmeyen varsa. Evet, burada Destiny Board'a çok ufak dokunmayı düşünüyorum. Şuraya kadar kasıp Learning Point de verebilirsiniz burayı aşmak için. Direkt burada yaratıkları oturup kesebilirsiniz. Bize burada bu kısmı aşmamızı söylüyor diyebiliyorum. Bakacağız şimdi öyle miymiş. Yaratık keserek puan dolduruyorsunuz arkadaşlar. Hala aranızda duymayanlar olabilir. Yeni güncellemeyle birlikte bu yaratıkların hepsinin achievement'larının olduğu bir başarı başlığı daha gelecek oyuna. Onların hepsinden de yine bahsederiz. Evet, ulaştı. Tam bahsettiğim şey. Buraya kadar ulaştıktan sonra zaten oyun direkt böyle yaptırtıyormuş. Bunları yapmayalı biraz uzun zaman oldu. Dolayısıyla tam hatırlayamıyorum. Ama siz görüp böyle oluyormuş diye yapabilirsiniz. Şu an için çok fazla bahsedecek bir şey yok. Bahsedip de sizin başınızı ağrıtmak, canınızı sıkmak istemiyorum. Yavaş yavaş zamanla hep birlikte göreceğiz bu seride neler olacağını. Yoksa oturup 2 saat konuşabiliriz arkadaşlar.
Colour me impressed.
Buraya geliyoruz. Sonra yaya geliyoruz. Burada da mage'e geliyoruz.
There is no problem.
Evet. Bu üçüne de geldik. Tekrar görevimizi vereceğiz şimdi. Oyun burada konuştuğumuzu varsayıyor kişilerle.
You are what you weigh. Take your time.
Büyük ihtimal. Evet, şimdi burada bizden tier 2 eşyalar craftlamamızı, oluşturmamızı istiyor. İstediğinizi yapabilirsiniz. Burada ister buradan yapabilirsiniz, ister buradan, ister buradan.
For the while.
Hangisini yapmak isterseniz hepsinin zırhları, silahları farklı ve farklı malzemeler istiyor tabii ki. Ben o yüzden hepsinden fazla fazla topladım. Ben bugün kumaş zırh yapacağım.
What have been the laws of physics?
Kendime bir tane kumaş zırhımı giydim. Ya bu da yine çok önemli değil şu an için. Bu dursun. Şu ikisinin önemini size şehre gittiğimizde söyleyeceğim. Ayakkabıyı demir yapacağım. Şapkayı deri yapacağız. Şapka, şapka, deri.
Hunt.
Şapkayı da burada başlangıç için deri yapacağız.
Help yourself.
Ve ben Fire silahıyla başlayacağım arkadaşlar. Burada yine bütün Q, W yetenekleri deneriz. Tabii ki burada birer tane var ama tier arttıkça 3, 4, 5, 6 oralara geldiğimizde bütün Q'ları, W'ları deneyebiliriz. Ben daha önce bu oyunda Fire silahını oynadım fakat çok fazla oynamadım. Bu seriye Fire'la başlamak istedim. Evet, bize buraya gelmemizi söyledi. Burada kaleye giriyoruz. 10 tane burada yaratık kesmemizi istiyor bizden. Hemen yapalım. Fire çok mu vuruyor arkadaşlar? Fire biraz vuruyor. Bu ses biraz beni rahatsız etti. Duruma göre gene bakarız.
5 tanesini kestik bile. Vay. Arkadaşını canladı ama olmadı. Başlarda çok fazla farm atmamız gerekiyor. Çünkü çok fazla puana ihtiyacımız var. Bu oyunda puan her şeyiniz diyebilirim. Buraya ateşe verdik. Burada şu iki yaratığı kesmekle uğraşmayın. Direkt gelirseniz sayılıyor. Gidebiliyorsunuz. Keserseniz de puan tabii ki yani. Hem de eliniz alışır. Evet, geldik.
Albion is waiting.
Burada istediğiniz şehre gidebilirsiniz. Burası bataklık, burası kırsal, bozkır diyebiliriz. Çöl, orman ve dağlık alan. Sen tek gözünle bana mı bakıyorsun? Biz dağlık alana gidelim arkadaşlar. Kurtlar dağlarda yaşar.
Taking lines.
Evet, çok güzel. Burada arkadaşlar hem de yeri gelmişken söyleyeyim. Ben bu hesabı yeni açtım ve aynı hesabımla Twitch'te de bir hesap açtım. Twitch'te hesap açıp Albion Online sitesinden eğer hesabınıza bağlarsanız hediye alıyorsunuz. Şu ne onu bilmiyorum ama. Ha, bu direkt Albion Online'a başladığınız için size verilen bir ödül. Aldık, sildik bunu. Evet, Twitch'te canlı yayınları belli bir süre izleyerek böyle sandıklar hediye alabilirsiniz her gün diyebiliyorum. Bu sandıkların herhangi bir güç, herhangi bir para, herhangi bir eşya verdiği yok. Sadece kostüm, görsel. Bakalım ilk görsel sandığımızdan neler çıkacak. Maceramıza başladık bile, farkında mısınız? Evet, sandalet verdi. Bakalım nasıl gözüküyor. Fire'e yakışmada değil. Şu an nasılmışız? Şu an böyleymişiz. Bundan daha iyi gözüküyor gibi söyleyebilirim. Çok da değil ama neden olmasın? Evet, sandaletlerimizle devam ediyoruz. Bu arada community token bu. Community token da diyebiliriz. Bazı telaffuz sorunlarım olabilir. Topluluk parası sikkesi diyebiliriz. Bunlarla gördüğünüz eşyaları alabiliyorsunuz. Burada bu sikkelerle bunları biriktirip buradaki kostümleri veya eşyaları takaslayabiliyorsunuz. Bunların hepsi görsel diyebiliyorum. Mesela bu 50 isterken mesela şu 1600 istiyormuş. Öyle zamanla biriktirip bazı şeyler yapabilirsiniz. Evet, burada yanlış hatırlamıyorsam premiumum açılacak diye biliyorum. Oyuna başladığınızda ve buraya kadar geldiğinizde size 3 günlük bir premium veriyor. Bu 3 günlük premiumu çok iyi bir şekilde kullanıp bir aylık premium alabilirsiniz burada oyunun kendi parasıyla. 25 milyon biriktirebilirseniz 3 gün içinde yapabilirsiniz. Biraz oyun saatiyle alakalı ve biraz tabii ki oyunu bilmenizle alakalı. Ben 3 günde premium kasma gibi bir iddiam yok. Çünkü sıfır bir hesapla gerçekten kolay değil. Ama bu 3 günü bir challenge ilan edip buradan bu challenge'da bir aylık premium parası toplamaya çalışıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Gördüğünüz gibi 3 günlük. Şunları bir kullanalım. Kullanacağım set yani buna yakın. O yüzden bu puanları kullanabilirim. Eğer kullanacağınız set üzerinizde değilse veya ona yakın bir set kullanmıyorsanız benim gibi kitaplarınızı saklayabilirsiniz. Bu çok değerli bir kitap değil. Zaten yaratık keserek de bu kadar 5000-6000 puan alabiliriz. Ama yine de söylemek istedim. İyi ki bunları toplamışız. Fazla fazla. Zaten yine toplayabiliriz. Bakalım gidişata göre ne yapacağız. Evet. Gelelim söylemek istediğim önemli kısma. Şu iki zırh. Bakın tier 1 ilk oyuna girdiğimizde üzerimizdeki setler. İki tane bir zırhımız bir de ayakkabımız vardı.
Birerden 2. İkisi de T1. Bunlar Crafted by Farchas, Crafted by Farchas. Şunları deponuza koyuyorsunuz. Sizin için bir hatıra, güzel bir şey. Buna değer veren insanlar olabilir. Bunu da söylemek istedim. Çorbamızı takalım. Odunumuzu da satalım. T1 eşyalarımızı da. Bakın bunlar da yazmaz. Crafted by Farchas diye. O yüzden bunu satıyorum. Yani 3 gümüş, 5 gümüş yer etmesin. Kalkanda da Crafted by Farchas yazıyormuş. Ve kılıçta da. Bu dördü. Dördüymüş. Ben 2 tane biliyordum. Dörtmüş demek ki. Buradan gidinceye kadar bunlar burada dursun. Sonra taşırız. Kendimize bir çanta alalım. Burada T3 Fire açılmış ve paramız da var. Direkt alalım. İkisi de olur. Bu daha iyi gibi şu an için. Alan vuruyor diye biliyorum. Ama Spell biraz pahalıymış. Scholar Robe'un üçüncüsünü alalım. Evet pahalı biraz ama canımız da artar nispeten. Güzel olur. Bunu yine duruma göre değiştirebiliriz. Ayakkabımıza bakalım. Ayakkabımız da ucuzmuş. Onu da alalım. Bunu da kullanabiliriz yer yer. Ve ucu ucuna şapkamızı da alabiliyoruz. Onu da alalım. Evet. Burada neredeyse full 3 olduk direkt eşyalar sayesinde.
Come again. Honest prices.
Vay böyle yeşil olduk, güzel oldu. Hemen bir guild daveti aldık. Yok dostum, belki ileride biz kendi guildimizi açarız. Hiç vakit kaybetmeden hemen dışarı çıktım. Bol bol yaratık kesip para, puan toplamamız gerekiyor. Şu an nispeten T300, hala T3 olmayan itemlerimiz var. Ama direkt T4'e kasıp T4 eşyalarla birlikte çok tehlikeli yerlere gideceğiz. Çok vuruyorsun dostum. Oyunum kasmaz mısın? Bakalım bakalım. Burada da varmış bir tane. Evet, bu arada bahsettiğim achievement'lar bunlardı. Bakın güzel puan veriyor buradan. Verecek yani. Ve bu her kitap puan verecek bize. Bu 1000 veriyor diye biliyorum. 2000'miş. Bu da 5000 veriyor olması lazım, evet. Bunlar değerli. Yaratıklar neredesiniz? Yolda gidip yaratıklar neredesiniz görmüyorum da. Bu arada arkadaşlar şu sohbet benim oynarken gözüme çarpıyor. Bunun ayarlarını yapmak istiyorum. Arkadaşlar ayarların hepsini şu an konuşmak için erken. Ben sadece şunu göstermek istiyorum. ESC'den ayarlara ya da şuradan direkt tıklayıp ayarlara gelip burada interface ya da sizde dil hangisi ise 4. sekmeye gelip burada HUD editöre tıklarsanız burada ekranınızdaki bütün her şeyin boyutu, saydamlığı, yeri, her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Ben biraz bunlara ayar yapıp geliyorum. Evet, burada ufak tefek ayarlar yaptım arkadaşlar. Sadece şuraları küçültüp map'i biraz büyüttüm. Bir de ufak tefek yani milim denmez ama belki santim diyebiliriz. Kaydırdım bazı yerleri. Böyle de kaydettik. Biz direkt sohbet ayarlarına gelelim. Bir sürü burada detay var. Bunlara ileride bakarız. Öncelikle ben bunların hepsini kapatacağım. Böyle sileceğim. Artık burada chat kısmında hiçbir şey yok. Bütün chat'i kapattım. Böyle de yapabilirsiniz. Eğer hiç chat kullanmıyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Ama ben böyle yapmayacağım. Şimdi buraya tıkladığınızda size bir pencere gelecek ve diyecek ki isim yaz. Ne ismi? Burada az önce sohbette görmüşsünüzdür ben silmeden önce. Burada sekmeler vardı. Buraya bir sekme ismi koyacağız. Mesela ben diyeceğim ki Video. Video dedim ve hepsi kapalı. Hiçbir şey gözükmeyecek bu sayfada. Sonra buraya geliyorum. Buraya da chat diyeceğim. Chat'te sadece fısıldamayı açacağım ve genel yanımdan geçen insanların yazdığı şeyleri görmeyi açacağım. Sonra buraya geleceğiz. Bu ilerisi için eğer çok böyle değerli bir eşya meşya bir yerden düşürürsek, alırsak ya da bulursak bilmiyorum artık. Satmayı bu sohbet üzerinden deneyebiliriz. O yüzden İngilizce trade, ticaret yazıyorum ve sadece trade açıyorum burada da. Ayrıca bu kısımda Whisper'ı da fısıldamayı açabiliriz. Çünkü biz burada yazdığımızda bize fısıldayabilirler. Evet. Şu an benim için yeterli. İleride buraya eklemeler yapacağız. Faction belki açarız. Belki çok böyle canımız sıkılırsa hiç zannetmiyorum ama belki işte Türkçe, İngilizce bazı sohbet kanallarını açarız. Niye hiç zannetmiyorum? Çünkü ben oynarken bu sohbetlere hiç bakmıyordum. Yine de bakmayacağım büyük ihtimalle. Evet. Bu kadar. Şimdi buradan videoyu seçtiğimde hiçbir şey burada yazmayacağı için bu sohbet alanı açılmayacak. Yani bu şekilde açılmayacak ve benim dikkatimi dağıtmayacak. Chat'e geldiğimde burada insanlarla konuşabilirim. Böyle de yazabilirsiniz. Buradan da seçebilirsiniz. Gibi. <laughs> Ve bundan evet achievement alabileceğimiz galiba çok fazla şey var. Trade'de görüyorsunuz bakın. Demek istediğim buydu. Burada eşyalarını satıyorlar. Kostümlerini satıyorlar. Çok oyalandık, devam edelim. Buradan o bahsettiğim eşyalarımızı alalım. Aslında buraya hiç koymamıza bile gerek yoktu. Arkadaşlar direkt eşyalar üzerinizdeyken buradan bu marketten alabildiğinizi alıp direkt, niye yazmıyor anlamıyorum. Burada Fort Sterling yazması lazım. Direkt orası olması lazım ama öyle diyebiliyorum. Direkt map'ten bakalım. Evet, Fort Sterling. Eşyalarınızı alıyorsunuz. Bu yol üzerinden direkt şehre gidiyorsunuz. Yolunuzun üzerinde yaratık denk gelirse şunun gibi kesebilirsiniz. Puan kasmak için buralarda oyalanmayalım. Ha, bu arada şurada FPS'im ve pingim gözüküyordu. Onlar şöyle olması lazım. Evet. Bunlar önemli arkadaşlar. Chat'e say kısmına slash FPS ve slash ping yazdığınızda ayrı ayrı FPS'iniz ve pinginizin göstergeleri çıkıyor burada. Bunlar önemli. Evet, ilk inspect dediğimiz arkadaş. Başka birini böyle incelemek inspect arkadaşlar. Evet, şehrimize geldik. Şu eşyalarımızı, değerli eşyalarımızı bir depoya kaldıralım bakalım. Fort Sterling bankaya giriyoruz. Burada bankamıza geliyoruz. Ne kadar kalabalık, buraya koyuyoruz. Şu eşyaları bile satabilirim aslında çünkü gather yapmayacağım. Sadece para ve fame kasacağız. O yüzden bunları da direkt satalım. Çantamız boş olsun. Hiç parasına bakmadan. İlla ki daha ucuza gidiyor ama bunlar ufak paralar. Şuradan dışarıya çıkabiliyoruz diye biliyorum. Evet, T4 map'e çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar az önceki inspect kelimesini açıkladığım gibi ben ilk seferlerde ağzımdan çıkan şeyleri açıklamayı düşünüyorum. Aranızda illaki bilenler vardır. Ben zaten biliyorum bu ne lan falan diyebilirsiniz. Tekrar tekrar anlatmayacağım ben onları, zaten söylemeyeceğim. Sadece bir kere söyleyeyim. Bir sonraki videolarda tekrar o kelime ağzımdan çıkarsa onun ne olduğunu önceki bölümlerden arkadaşlarımız bulabilsin. Ha böyle söylemişti diye. Böyle ufak tefek kelimelerle uğraşıp sizi sıkmayacağım kısacası. Burada T4 eşyalarımızı açmaya çalışıyoruz. Puan topluyoruz. Ve tabii ki yaratıklardan para görüyorsunuz. 400 para aldık bundan da. T4'ü açtığımız zaman alabilelim. Bu arada T4'lerimiz açıldı.
Hepsinin açılmış olması lazım. Burası Destiny Board. Yine ileride daha detaylı geliriz ama şu an üzerimizdeki eşyaların açıldığını görüyorsunuz buradaki yollardan. Burada zırhımızdan, ayakkabımızdan. Evet, T4 açılmış. Yine zırhımızdan, başlığımızdan. Evet, yine T4 açılmış. Zırh, üstlük, göğüslük. Burası da açılmış. Elimizden de ateş asası T4 ve Tome of Spell'in, sadece Tome of Spell değil, yanındaki itemler de Muisak gibi, Taproot gibi bunlar da açılmış. O zaman biraz para kasalım. Emin değilim yetip yetmeyeceğine. Sonra gideriz. Çok güzel, direkt T4 çanta aldık. Bu arada bunu giyemiyoruz. Çünkü B'ye basıyoruz. Destiny board'umuzu açıyoruz. Burada şu çizginin olduğu yer, sonuna kadar olan kısım yani. Gördüğünüz gibi do any activities diyor. Herhangi bir aktivite yap demek. Herhangi bir aktivite yaptıkça açılacak ve burada çantamızı görüyoruz. Çanta, binek ve pelerin. Destiny board'da bu kısmı sürekli zamanla herhangi bir şey oyunda yapa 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 açtıkça biz, siz de göreceksiniz, T8'e kadar çantaları, binekleri, pelerinleri kullanabiliyor hale geleceğiz. O yüzden biz şu an bu yerden düşmesine rağmen kullanamıyoruz. Çünkü daha o kadar puan toplamadık. Para kasmaya devam. Bakın ileride değiştiririz demiştim. Burada R'nin canına ihtiyacım oldu. Şu an değil ama bir dahaki düştüğünde büyük ihtimal kullanacağım. Güzel. 1000 de buradan aldık neredeyse. Paramız 10.000 olunca gideceğim. Acaba burada öleceğiz mi? Bakalım. Ölmeyiz diye umuyorum. Fire çok vuruyor ama tabii ki bize de çok vuruyorlar. Evet, burada son anda <laughs> çıktık buradan. Bu boss'u da keselim. Sonra gidelim. Canımı doldurdum. Evet, 10.000 hatta 11.000 yapmışız. Şimdi şehre gidip T4 ilk itemlerimizi çekiyoruz. Ve Open World'de ölüyoruz. Şaka tabii ki ölmeye gitmiyoruz ama ölebiliriz. Eğer ölürsek hiç şaşırmayın, öyle söyleyeyim size. Ayrıca videonun başında bahsetmedim. Bu oyunda PvP seviyorum arkadaşlar. O yüzden evet böyle macera gibi, günlük gibi olacak. Fakat PvP odağı biraz fazla olabilir. Onun için bu kadar puan ve para uğraşıyorum şu an. Bu arada T4 çantamızda giyebiliyoruz. Demek ki burası, evet, ulaşmışız buraya. 36.000 fame toplamışız. Bir sonrakinin açılması için 157.000. Oraya tek tek bakabilirsiniz. Ben de yeri geldikçe bahsedeceğim. Bunlar değerli. Tabii tamir edecektik. Biz bunu unuttuk. Ben unuttum. <laughs> Tamirimizi yapalım. Tekrar giyelim eşyalarımızı. Hunter Hood kullanacağım T4'te. Direkt Excellent'ı 1000. Güzel. Direkt 4-0. Black Robe Excellent'ı ne kadarmış? Hiç pahalı değilmiş. Hemen alalım. Demon Boot çok pahalıdır kesin. Evet, direkt. Direkt 54. 44. Yani bunlar çok pahalı. Ama Demon Boots oynayacağım galiba. Biz Soldier'dan devam. Ne ucuzunu bulduk. Şunu da kullanabiliriz ama başlangıçta bu daha iyi olur tabii ki. Hemen elimize alalım. Elimiz biraz... Oo, elimiz pahalıymış. Normali? Normali daha ucuz. Galiba normalini alacağım. Yapacak bir şey yok. Tome of Spell ucuz. Peki Excellent'ı? Evet. Ama pot da almayı düşünüyorum. O yüzden zaten T2 idi. Şu an bu bile daha fazla bizim için. Normal bir cape alabiliyor muyuz ona bakalım T4.
Alamıyoruz. T3 alalım o zaman. Biz çünkü T3 de alamamıştık. Güzel. Biraz üzerimizi düzelttik. Bu yemek bana şimdilik yeter diye düşünüyorum. Bir tane iksir alsam mı acaba? Bir tane alalım. Belki çıtırından bir şeyler deneriz. Satalım. 200 aman aman bir şey değil. 100 bir şey değil. Yani yarı yarıya ama zaten yaratıklardan alıyoruz bu paraları. O yüzden hiç gerek yok burada düşünmeye. Bu biraz pahalıymış ve satılmış satılmış. Deneyelim mi şansımızı? Belki gider. Biraz daha büyücüye benzedik şöyle. Özellikle sandaletlerimizle. Almadığımız ödüllerimizi alalım burada. Direkt tek tek tıklamayalım. Şurada claim all derseniz hepsi gelir çantanıza. Wow, güzel. İçinde puanlar da iyiymiş. Şuradan 20.000 puan aldık. Bu 10.000 veriyordu galiba. Evet. Bu da öğrenme puanı. Bu learning point'e ileride şu learning, evet, learning point. İleride Destiny Board'u belki anlattığımız bir video olur ve orada bahsederiz. Zaten Destiny Board'u anlatan bir sürü kişi var. Belki ben de anlatmak isterim. Bakalım. Evet, burada havai fişekler var. Bunları da koyalım depoya. Bunu da kapatalım. Sohbeti ayarlıyorum. Şunu kapatmıyorum yani, değişeyim gerçekten. Şimdi üzerimiz 29.000 gözüküyor. Nasıl bilmiyorum. Biz buraya 10.000 harcadık sadece. Bu ekipmanın yazdığı yerdeki fiyata çok takılmayın. Her zaman doğru göstermeyebiliyor. Peki denememiz yok mu?
They never fixed.
Ama 2000 çokmuş. Bir tane deneyelim.
The champion.
Bir tane daha. Olmadı, bir daha denemem.
Yeah.
Tamir standına gelip ikinci sekmeyi seçerseniz çerçevesi şu parlak beyaz.
Grudges.
Bu excellent, harika olan. Harika itemlerin çerçevesi böyle oluyor. Bundan hariç daha düşük mesela, bu daha düşük, bu daha düşük. Böyle itemlerinizi gelip burada ikinci sekmede parasını vererek, deneyerek bu hale getirmeye çalışabilirsiniz. Hatta burada görüyorsunuz, şu çerçeveyi de getirebilirsiniz. Zaten olasılığının ne kadar düşük olduğunu görüyorsunuz. Masterpiece item bu. Bu excellent'tı. Bu masterpiece. Biz işimize bakalım. Galiba şuradan gidiliyor. Bakalım nereye gideceğiz. Bu arada tekrardan evet. Bunu tek tek bakmayacağım sürekli. Biriksin. Hatta buradan devam edersem ben bayağı ilerleyeceğiz. Şöyle oturalım. Böyle değil. Böyle oturmayın arkadaşlar. Slash sit yapacaksınız. Şöyle bir oturalım. <laughs> Bayağı utanmaza bağdaş kurdu şu an. Garip. Arkadaşlar burada birinci bölümümüzün sonuna geliyoruz. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bütün fikirlerinizi, eleştirilerinizi, düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.